Geçtiğimiz hafta Konya'mızda, Milli Görüş'ün merkezi, Milli Görüş'ün kalesi Konya'mızda Genel Başkan Yardımcılarımız, MKYK üyelerimizle birlikte 11 ilçede eş zamanlı olarak tarama programımızı yaptık. Esnafımızla, halkımızla buluştuk. Son derece verimli bir program oldu. Üye kaydı yapmaktan hızlı bir şekilde ilerleyemedik. Gerçekten de her girilen dükkanda, her selam verilen insanda üye kaydı yaparak tüm ekiplerimiz son derece büyük bir başarıya imza attılar. Birkaç saatin içerisinde yüzlerce üye Konya'da yapıldı. Ancak tabii üzücü bir durumda maalesef gittiğimiz her ilde olduğu gibi Konya'da da emeklilerimiz önümüzü kesiyorlar ve emeklilerimiz hep bir ağızdan 7500 liralık insani olmayan emekli maaşına isyan ediyorlar ve diyorlar ki geçim sıkıntısındayız, nefes alamıyoruz. Ev kiraları 10 bin lira, 10 bin liranın üzerine çıkmış. 7500 lira maaşla ev kirasını ödemekten dahi aciziz diyorlar. Dolayısıyla buradan bir kez daha Yeniden Refah Partisi olarak iktidara çağrıda bulunmak istiyorum. Emeklilerimizin aylıklarına en acil şekilde insani yaşam koşullarına uygun bir şekilde zam yapılmalıdır. Onurlu bir şekilde kimseye muhtaç olmadan yaşayabilecekleri bir seviyeye emeklilerimizin aylıkları bir an evvel getirilmeli. Ocak ayını, seçim öncesini beklemek son derece geç olacaktır. Emeklilerimizin bir gün dahi beklemeye sabırları kalmamıştır, metanetleri kalmamıştır. Bu tabloyu Konya'da bir kez daha müşahede ettik. Tabii emeklilerimiz bununla birlikte intibak düzenlemesini de ısrarla talep etmektedirler. 2000 öncesi emekli olanlar, 2000 ile 2008 arası emekli olanlar, 2008'den sonra emekli olanların çok ciddi farklar vardır. Bu bir adaletsizliktir, haksızlıktır. Emeklilerimiz aylık bağlama oranlarının eşitlenmesini ve bu adaletsizliğin giderilmesini hükümetten bir an evvel beklemektedir. Bizler de inşallah Yeniden Refah Partisi olarak bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da emeklilerimizin, bütün ezilenlerin sesi olmaya devam edeceğiz ve emeklilerimizin haklı mücadelesini mecliste de meclis dışında da gündeme taşıyacağız ve bu sürecin sonuna kadar takipçisi olacağız inşallah.